Herkese merhaba. Regresyon çalışması ile ilgili giriş videomu sizinle daha önce paylaşmıştım. Bugün konunun uzmanı kişiyle beraber yaptığım regresyon çalışmasında, yani geçmiş yaşam şifası çalışmasında neler yaşadığımı size anlatmak istiyorum. Mümkün olduğunca kısaltarak. Çalışmanın işte başlangıcını, özünü size anlatmıştım. Uzman sizi bir meditasyon başlangıcına yönlendirir. Yarı hipnoz halindesinizdir. Ve sizi genelde, çoğunlukla, her zaman aynısı olmayabilir. Bazen asansörle bir yere indirmek olabilir. Bazen merdivenlerle kendiniz inersiniz vesaire. O hipnoz esnasında merdivenlerden, yani kafanızda merdivenlerden aşağı inersiniz. Karşınızda büyük bir sinema, tiyatro perdesi gibi bir perde vardır. O perde aralanır ve siz hangi konuya niyet ettiyseniz, hangi konuyla ilgili hayatınızda devamlı süregelen problemler yaşıyorsanız o problemlerle ilgili geçmiş yaşamlarınızda yaşadığınız olayları görürsünüz. Yani o problemin kökenini görürsünüz. Şimdi ben de size o perde açıldıktan sonrasını anlatıyorum. İlk gördüğüm, ki bu çalışmayı yapalı bayağı oldu arkadaşlar. En az 15-16 sene oldu. Öyle söyleyeyim size. Bu çalışmayı yaptığımda. Perde açıldı. Ve ben arkadaşlar, şimdi uzman sizi şöyle yönlendirir. Ayaklarına bak, ellerine bak. Şöyle kendini tanımaya çalış. Kimsin, nesin ve neredesin? Etrafına bak. Ben ayaklarıma baktığımda çıplak ayak gördüm. Ve böyle sanki 15-16 yaşlarında en fazla zayıf, böyle çelimsiz bir erkek çocuğu ama sarışın, böyle sanki beyaz tenli bir erkek çocuğu tipi görüyorum. Böyle dizimin altına kadar yırtık pırtık garip pantolonumsu bir şey, kısa. Üstümde böyle çok uyduruk bir şey var. Yine parçalanmış ve eskimiş. Yani fakir, çelimsiz, zayıf bir çocuk olarak böyle kendimi görüyorum. İşte ellerime falan bakıyorum. Nasır olmuş eller, böyle fena durumdayım. Etrafıma bakıyorum. Böyle metrelerce yükseklikteki ağaçların olduğu bir orman. Yani gökyüzü neredeyse görünmüyor. O kadar sık ağaçlar ve o kadar yüksekler. Ve kafamı şöyle çevirdiğimde bakıyorum, görüyorum ki orada böyle bir ahşaptan yapılmış, böyle odundan yapılmış bir kulübe var. Ve orada bir adam var. Adama doğru yürüyorum ve içimden bir ses diyor ki yani bu benim patronum. Ve beni çok çalıştırdığını, yani şöyle söyleyeyim, yani içinizde o hikayeyi birisi anlatıyormuş gibi ses bile duymak değil, direkt bilmek olarak böyle o bilgiler birdenbire size gelmeye başlıyor. İşte ben bir çocuğum, 1800 yıllar İngiltere.
Ve patronumla konuşuyorum. Hiç memnun olmayan, hep şikayet eden ve çok çalıştırıp az para veren birisi. Ve ben de fakir bir çocuk olduğum için, yani ailem de fakir olduğu için mecburen çalışmak durumundayım. Ve çok perişan olmuşum. Yani ellerim, ayaklarım nasır içinde, ayaklarım paramparça olmuş. Üstüm başım paramparça. O kadar mutsuzum ki böyle. Ve kendi kendime şöyle diyorum. Bütün patronlar ne kadar kötü. Patronlar kötüdür. Patronlar çok çalıştırır. İşte patronlar hiç para vermez vesaire. Böyle bir direkt kalıp kafamda oluşuyor. Yani çaresizlik, mutsuzluk, fakirlik falan. Böyle hisler hissediyorum ve diyorum ki ne kadar çok çalışırsam çalışayım hiçbir zaman yaranamayacağım patronuma ve hiçbir zaman hak ettiğim parayı alamayacağım. Yani düşünceye bakar mısınız arkadaşlar? Ve gerçekten <laughs> hayatım boyunca da yaşadığım, yani iş hayatıyla ilgili yaşadığım şeyler hep böyle oldu ve ben sonunda artık hiç kimseyi yaramak zorunda olmadığımı kabul ettim ve işte şu anki konumumdayım mesela. Ki bu çalışmayı yaptıktan sonra da ben yine patronlar ya da yöneticilerle ilgili hep böyle sıkıntılar yaşamışımdır. Bu benim geçmiş yaşamımdan gelen negatif bir kalıptı. Şimdi bile aslında işe girecek olsam böyle olacağını düşünüyorum ama şu anki düşüncem benim, ben bir patron istemiyorum yani patron ben olmak istiyorum. Yani çünkü öyle olmalıyım. Dolayısıyla aslında bu kalıplardan ve sıkıntılardan kurtulmuş durumdayım. Tabii işte bu arada yıllar geçti yani. Çünkü gerçekten geçmiş yaşamlarımıza ya da eğer inanmıyorsanız reenkarnasyona, bu yaşamımızda çocukluğumuzdan itibaren zihnimize kazınan o küçücük şeyler maalesef arkadaşlar yetişkinliğimizde hayatımızı yönetiyorlar. Eğer farkına varmaz ve temizlemezsek. Bunun gibi birçok örnek vardır hepinize diye düşünüyorum.
Bu hayat böyle. Bu hayat
Sonra tekrar perdenin arkasına ben geri dönüyorum. Normal ben olarak, yani şu anki ben olarak geri dönüyorum. Perde kapanıyor ve ben kendimi hazır hissettiğimde perde tekrar açılacak diye beni yönlendiriyor meditasyon uzmanı. Ve perde tekrar açıldığında orta çağ havası seziyorum. Kesinlikle Fransa'dayım. O kadar eminim yani olduğum yerlere de. Fransa'dayım, bir çiçek pazarındayım. Çok güzel bir bulvarın içindeyim. Binalar çok güzel gerçekten. Etrafa bakıyorum, çiçekler harika, muhteşem bir çiçek pazarı. Ve hatta sanki denize ya da bir nehire yakın bir yerdeyiz. Yani onu da görüyorum böyle uzaktan. Kendime bakıyorum. Böyle kabar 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 böyle bir elbisenin içindeyim. Ellerime bakıyorum. İşte güzel eller, hani daha böyle bakımlı görünüyor. Yani varlıklı bir kadın olduğumu anlıyorum. Şöyle çevreme bir bakıyorum ve etrafımda yani bu kelimeyi çok sevmem ama işte o zamanın diliyle konuşalım. Etrafımda da hizmetlilerim, hizmetçilerim var, işte erkek kadın falan. Onlarla beraber çiçek pazarındayım.
Ve arkadaşlar şöyle şeyler vardır regresyonda. Geçmiş hayatlarınızda beraber olduğunuz, akraba olduğunuz, işte aile olduğunuz ya da belki sevgili olduğunuz ya da işte çocuk, ebeveyn olduğunuz insanlarla sonraki hayatlarınızda tekrar bir araya gelebilirsiniz. Ruhlarla diyelim yani. Yeniden bedenlenmiş hallerimize tekrar bir araya gelebiliyorsunuz. Ve hep şöyle söylerler. Bu söyleniyor. Gözler aynıdır. Yani gözlerden o kişiyi tanıyabilirsiniz. Hatta bazı kişilere deriz ya böyle, daha önce biz bir şekilde tanıştık. Ben seni biliyorum, tanıyorum. Öyle bir his yaşarız ya. İşte bu belki de sizin ruh halinizden birisi olmasından kaynaklanıyordur. Ama bu yaşamınızda hayatınızı birbirinizden çok uzakta geçirmiş olabilirsiniz. Ben de <laughs> şu an kim olduğunu söylemeyeceğim ama 10 sene öncesine kadar yaşamımızda gerçekten iyi gibi görünen ama aslında bizi her zaman negatif etkileyen bir insan vardı. Şimdi bizden uzakta kendisi. Çok kıskanç. Rabbena hep bana vardır ya böyle yani öyle bir insan ve sizde olan her şeyi ama ufacık bir şey bile olsa yani saçma sapan her şeyi çok kıskanan birisi. Ve ben hizmetçilerimden birinde onun gözlerini gördüm. O hayatta işte benim yanımdaymış devamlı ve onda aynı o kıskanç bakışları görüyorum ve rahatsız oluyorum bundan. O zaman bu arada ben bu çalışmayı yaptığım zamanlarda o insan hala hayatımızdaydı. Ama o çalışmayı yaptıktan 5 sene sonra falan ipleri kopardık ve gerçekten ailemizin içindeki huzur daha fazlalaştı ve bizim kendi çekirdek ailemizin hani birbirine karşı olan bağlılığı da arttı. O hayatta aslında zenginliğimden gayet memnundum. İşte benim ailem varlıklı, hani benim her şeyim var, güzel olan her şeye erişimim var. Ama etrafımdaki insanlar hep benim kuyumu kazmaya çalışıyor. Hissiyatı var o hayatta da içimde. Mesela bu hayatımda da bir şekilde çok varlıklı bir insan olursam, çok tanınan ve böyle çevresinde çok insan olan birisi olursam çok kıskanılacağım. Ve bu beni negatif olarak etkileyecek, yani kendimi kötü hissettirecek gibi bir korku. Bu hala bir tık devam ediyor. Bununla ilgili çok yoğun çalışmalarım olmadı ama mesela görünür olmakla ilgili ve etrafımda çok fazla insanın olmasıyla ilgili sıkıntılarım var. Ve arkadaşlar geçelim üçüncü yaşamımıza. Üçüncü perdede böyle kuzey ülkelerinden birinde hissediyorum kendimi. Yani böyle sanki işte İsveç, Norveç gibi ama yine eski zamanlar yani böyle bu yeni modern çağa geçilmeden önceki zaman. Bir bakıyorum ki şu anla hiç alakası olmayan bir şekilde çok uzun boylu, sapsarı saçlı, böyle hatta saçlarım yani böyle belime kadar inmiş, şuradan böyle dökülen saçlarımı görebiliyorum şöyle baktığımda. Gerçekten altın gibiydi, çok güzeldi. Tenim böyle bembeyaz falan. Tam yani kuzey kadınları nasıl böyle güzeli, nasıl güzel olur? Böyle hakikaten Barbie bebek gibi. O şekilde çok güzel bir genç bir kadın olduğumu görüyorum. Beyaz böyle çok güzel bir elbise var üzerimde.
Ve böyle sanki bir ormanın içine yapılmış küçük bir kasaba, köy gibi bir şey var. Bütün bunlar böyle sahne sahne, yani böyle saatlerce film gibi falan değil. Dakikalar içinde sahne sahne geliyor. Çünkü o çalışmayı yapmamızın sebebi, bilinçaltımızı oraya göndermemizin sebebi yaşadığım bazı sıkıntıları neden yaşıyorum yani. Onun özetini böyle gösteriyor. Neyse sonra köye biri geliyor, bir adam geliyor falan işte. Dışarıdan gelen her zaman dikkat çeker ya hani. İşte. Ve bir şekilde o zamanki benle bu adam bize aşık oluyoruz. İşte çok seviyoruz birbirimizi bilmem ne. İşte ama adam başka bir yerlere giderek çalışıyor. İşte devamlı gidip geliyor yani. Sonra tabii bu yani ortada bir evlilik olmayınca işte köyde dedikodu başlıyor falan filan, böyle bir sıkıntılı bir şeyler oluyor bilmem ne. Adam geldiğinde ona işte durumu anlatıyorum. Diyorum ki böyle böyle bir durum var yani. Hani biz ne zaman yani evleneceğiz ve sen hani hep gideceksin ve hani aylarca gelmeyecek misin derken bana bir haber uçuruluyor ve bu adamın başka bir işte aslında köyde yaşadığını ve evli çocuklu falan bir adam olduğu haberi geliyor. Ben tabii yıkılıyorum. Yani o hayatımdaki genç kız olarak yıkılıyorum, perişan oluyorum falan ve bu köyde duyuluyor, herkes bunu öğreniyor. İşte ben yani kadın olarak beni işte suçlu buluyorlar, işte iffetsiz buluyorlar, bilmem ne falan böyle bir şeyler oluyor. Ortalık karışıyor. Kötü niyetli insanlara da gün doğuyor tabii böyle bir durumda. Ondan sonra ve böyle hani korkunç, böyle korkunç hem büyük bir hayal kırıklığı, bir aldatılma hissi yaşıyorum. Sanırım hikayenin sonunda ben o nişanlımı yani galiba öldürüyorum yanlış hatırlamıyorsam. Büyük bir hayal kırıklığı ve işte korku aynı zamanda, hani yalnız olmanın verdiği korku bilmem falan. Hayatım bu şekilde sona eriyor. Gördüğüm detay buydu. Burada da ne ders çıkartıyoruz arkadaşlar? Erkekler güvenilmezdir. Böyle sanki fazla güzel olursan, fazla dikkat çekici olursan başına kötü şeyler gelebilir. Yani kötü insanlara da üzerine çekebilirsin. Ve arkadaşlar o regresyon çalışmasında dördüncü ve şu an hatırladığım kadarıyla sonuncu hayatımda da bu yani gerçekten son şeydi, yine bombaydı. Yine perdenin arkasına geçiyorum. Sonra hazır olduğumda perdeyi açıyorum. Ve sanırım 1900'lü yılların başı gibi ya da 1800'lerin sonu gibi bir dönem. Hissiyatım o. Şöyle hemen ayaklarıma bakıyorum, ellerime bakıyorum. Yaşlı bir adamım. Ama belli ki kıyafetimden, ayakkabılarımdan falan zengin ve yaşlı bir adamım. Ve bayağı zenginim böyle. Bir çarşı, o dönemin çarşısı gibi. Aslında biraz eski Yunan çarşılarına da benzer. Şöyle U şeklinde bir yapı düşünün yukarıdan baktığınızda. Ve böyle yan yana, yan yana, yan yana U şeklinde dönerek gelen bir sürü dükkanların olduğu bir yapı. Yunan yapılarına benziyor ama yani Amerika'da olduğuma çok eminim yani. Hatta aynı da böyle sanki Abraham Lincoln'e benzeyen böyle bir tip gibiyim sanki. Kafamda şapkam var falan böyle o meşhur şapkalardan.
Bu arada iki büklüm durumdayım arkadaşlar. Yani böyle çok şıkım, işte çok kaliteli kumaşlar, ayakkabım çok şey bilmem ne falan filan ama iki büklüm durumdayım. Bastonumla yürüyorum böyle, çok perişanım ve mesela gidiyorum çarşıya doğru. Çarşıdaki bütün dükkanlar bana ait. İçindeki kiracılar benden nefret ediyorlar. Huysuzum, aksiyim ve mutsuzum. Bunu hissediyorum. Ve çok iş var ve tek başımayım yani sanırım. Yani çoluğum çocuğum sanki yok gibi o şeyde gördüğüm görüntülerde. İşte bir sürü şeyle uğraşmak zorundayım. İşte kiralar, ne bileyim ben dükkanlarla ilgili sorunlar, işte kiracıların dertleri ve bu beni çok yormuş. Ve kendi kendime diyorum ki böyle yine çarşıya doğru yürüdüğüm bir anı. Çünkü her regresyon çalışmasında ölüm anınızı da görüyorsunuz. Sizin için önemli olan olayın ne olduğunu görüyorsunuz, o detayları ve ölüm anınızı görüyorsunuz. Sonra zaten perde kapanıyor. Bunda da arkadaşlar böyle artık elimde baston ama gerçek anlamda iki büklüm durumdayım ve böyle gökyüzüne bakıyorum, diyorum ki o kadar yani yoruldum ki, hani bıktım bu paranın derdinden, işte bunu yönetmenin zorluğundan, işte tek başıma bütün bunları işte yapmak zorunda olmaktan çok işte yorgunum, çok bıkkınım falan diyorum böyle. Yani ölsem de kurtulsam diyorum, o derece yani. O kadar bir zenginlik bir şey var. Mal, mülk bilmem ne gani. Ama paranın yükünden ve onu idare etme zorluğundan dolayı bezmiş haldeyim o hayatımda da. Ve bayağı yaşlı bir adamım bu arada. O anda bastonum elimden kayıyor, dizlerimin üstüne düşüyorum. Ondan sonra böyle yüzüstü kapaklanıyorum ve ölüyorum. Artık kalp krizi midir nedir bilemiyorum yani. Ölüyorum ve o şeyde gördüğüm yukarı çıkıyorum. Kendime bakıyorum o yaşlı halimle. Diyorum ki oh be nasıl rahatladım diyorum. Yani öldüm ve kurtuldum diye düşünüyorum. Ondan sonra tekrar perde kapanıyor. Bu dört hayat <laughs> yani benim şu anki normal bu bedenimde yaşadığım hayatın gerçekten bir özeti gibi yani düşünce olarak. Hep böyle çok paradan, çok varlıktan falan korkmuşumdur. İşte bir hayatımda gördüğüm gibi etrafımda kötü insanlar, hani kıskançlar işte olacak, beni rahatsız edecekler, beni hani mutlu olamayacağım falan. Çok büyük işte bir varlık ve para olursa ben bunu nasıl yönetirim, nasıl yönlendiririm? O kadar da çok olmasa da olur falan gibi ki hala benim ağzımdan böyle şeyler duyabilirsiniz yani canlı yayınlarda falan. Görünür olmakla ilgili korkularım vardır. Ve ilk hayattaki gibi patron ne kadar çalışırsam çalışayım hakkımı vermeyecek. Ne yaparsam yapayım istediğim yere gelemeyeceğim. Yani ve mutsuzum falan düşünceleri gerçekten bu hayatta da iş hayatım boyunca beni böyle hep işimi kemirmiştir. Sonrasında iki çalışmam daha oldu. Hatta o Lemurya ile ilgili yaptığım regresyon çalışmasını size anlatırken Gerçekten yine çok acayip bir şey yaşadım. O olayı da size detayını anlatacağım. O zaman bilmiyorum yani bence siz de inanırsınız diye düşünüyorum. Ben %100 inandım neyin ne olduğuna ve o zamanda da yaşadığıma ve gördüklerime. Bakalım sizler neler düşüneceksiniz. Bu video biraz uzun bir video oldu ama çoğunuz tarafından beklenen bir videoydu. Bilemiyorum siz ne düşünürsünüz? Regresyon çalışması yaptırmak ister misiniz? Şu an YouTube'da bir sürü regresyon videoları var. Mesela Mistik Yol diye bir kanal var. Onun meditasyon çalışması diyeyim. Basit ve yani korkutmayacak kolaylıkta bir çalışma ama ne kadar odaklanabilirsiniz bilemiyorum. Onun dışında hep bahsettiğim rahmetli Beki İkala Erikli'nin bana göndermiş olduğu, o zamanlar maille göndermiş olduğu bir MP3 regresyon çalışması vardı. Ama şu an onu da bulamıyorum ki ben zaten artık kendi kendime yapabildiğim için ona gerek duymuyorum ama ben bu iki çalışmaya güvenirim. Hani başkaları hakkında herhangi bir şey söyleyemem. Ben yaşadıklarıma çok inanıyorum. Ve bana faydalı olduğuna da inanıyorum ve gördüm zaten yani faydalarını. Dolayısıyla ben eğer bu konulara meraklıysanız tabii ki tavsiye ederim. İsterseniz imkanınız varsa iyi bir uzman bulup hani birilerinden referansla bir uzman bulup yaptırabilirsiniz. Ya da nasıl bir şeymiş ya bir bakayım diyorsanız dediğim gibi YouTube'dan daha yumuşak yani sizi korkutmayacak derecede olan şeylere bakabilirsiniz. Bence faydalı bir şey ve gerçekten insanda böyle bir ufkunu açan, hakikaten zihninde başka bir boyut açan bir çalışma açıkçası. Ama gerçekten bu çalışmayı inanmadan yaparsanız bence hiçbir şey görmeyeceksiniz. İnanmak çok önemli. Buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve beni çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.